İyi günler arkadaşlar. Dördü bir yerde hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün ne yapıyoruz? Subsistence oyunu oynamaya devam ediyoruz. Subsistence bugün ne yapacağız? Bugün şu gerçi bir şey gözükmüyor. Şöyle hemen base'imize yaptığımız yenilikleri göstereyim size. Şöyle ışığımızı yakalım. Şunu kapat. Şöyle de yakalım. Şunu da yakalım. Ve ışıl ışıl artık. Base'imiz ışıl ışıl. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün şurada olan avcıları avlamaya çalışacağız. Bakalım avlayabilecek miyiz? Canımız yenilensin ya. Vay arkadaş, ne kadar da soğuk da ne kadar etkiliymiş ya. Ee, bu arada biz ne yapalım? Tavuklarımız var. Şey durumumuz, protein durumumuz güzel. Ama biraz ee, meyve özlemi çekiyoruz. Şöyle spread diyelim. Şunları gömelim. Dışarıda bir şey geziniyor ama ne geziniyor hiç bilmiyorum. Şunu da yerine koyalım. Bir şeyler gezindi. Enteresan. Şu elektriği kapat ya. Elektriği çalıştırma ya. Tamam, kafamızı şey etti. Tamam, bunlar dursun. Bunlar üretir. Şimdi sabah olsun, tekrardan buluşalım. Ben sadece şu ışıkları göstermek için gece başlattım. Sabah daha güzel bir yarına başlayalım. E, inceden sabah oldu. Biz ne yapalım? Yapmamız gerekenleri yapalım. İlk olarak sabah kalktığımız, aa ne güzel. Domatesimiz büyümüş, hemen toplayalım. Domatesimiz, domatesimiz. Burada pamuklarımız olmuş. Şimdi şuraya yenilerini ekelim. Şunu ek, şunu ek, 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 ek ve de ek. Bunları ektik. Şimdi hayvanlarımızı salalım sabah. Sabah hayvanlarımızı da saldık. Çıkın bakayım dışarı, oynayın evlatlarım benim. Buna, bunlara e, split de bir daha split de iki tane göm. Geceleri aç susuz kalmasınlar. Şunları da al. Umarım benim yavrularım, umarım benim evlatlarım. Sakın bakalım. Şimdi buradan çıkan gübreyi buraya ekle. Ama dur bakayım, şunun yarısını ekle bakayım, yüzde yüz olacak.
yüzde yüz, yüzde doksan altı tamam. O dursun. Gübreyi. Gübre dursun. Ulan gübreyi de yemeklerle aynı yere koymayalım. Şuraya koyalım. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün biraz adamlara dalacağız dedik. Şu üstündeki ben silahtır, kazmadır bırakayım, bunlar değerli şeyler. Tabi baltayla ışığı da bırakayım ya. Ne yapacağım baltayla ışığı da? Şimdi adamları bir keşfedelim bakalım yerlerini. Mermiyi de bırak. Buraya. Şunları da şuraya yiyecek kısmına bırakalım. Şunu şöyle tüyü şöyle koyalım. Keşfedelim bakalım bu adamlar nereye nasıl yerleşmiş. Şöyle operasyona çıkmadan önce bir adamların durumlarını gözetleyelim. Şimdi şurada bir grup var ileride. Biraz ileride ama şurada uzaktan ev gözüküyor mu bilmiyorum ama şu ileri tam baktığım yerde bir ev var. Daha doğrusu base var. Hunter'ların, avcıların. Şurada da kutu var. Hemen alalım ya. Ne olacak giderken, iş üstündeyken kutuları da alak. Bedavadan gidiyoruz. Şimdi bu hunter'lar nerede? Bir de şurada var. Ben bunların ikisinin de bölgesine fazla yanaşmayayım. Allah, şurada iki kişi takılıyor. Şimdi ben bunları öldüreceğim. Acaba item olarak ne çıkacak? Benim planım şu üste çıkmak. Ve bu üstten sıkmak ama görebiliyor muyum acaba onları? Biraz daha havada böyle öğlen sıralarına gelsin ki hani rahatlıkla görebileyim. Onlar e, bilgisayar oldukları için beni çok rahat görebiliyorlar. Şuradan hızlı bir çıkış yolu var adamların. Şuraya çıksam. Şuradan tüfekle çaksam. Aha, gördü beni. Gördü beni. Geliyor. Gelme lan. Gelme lan. Allah geliyordu. Hmm. Demek oradan beni görüyorsun. Bölgelerine girdiğiniz anda sizi fark ediyorlar ve peşinizden koşup size sıkıyorlar. Onu söyleyeyim. Yukarısı biraz tehlikeli.
Uzaktan mı çalışsak, ne yapsak bilemedim. Üstümüze çekip ka- Oha, üç kişiler ya. Acaba base'lerinde ne var? Base'lerine girebiliyor muyuz? Nasıl bir olay olacak merak ediyorum. Gidelim silah kuşanalım. Hava nasıl? Böyle doğru geldi. Acaba birine ateş ettiğim zaman üçü de bana saldıracak mı? Kafamda deli sorular. Şuradan şu mermi şeyini de alalım. Oh. Çatışmaya giderken mermi iyi olur. Şimdi gidelim silahımızı alalım. Pompalı alsam, bir tane de şey alsam yeter herhalde. İlk kapımız. Ey, buradan giriyorduk. Burada işlemleri yapıyorduk. Şurada çalışsın ya. Boş durmasın. Şimdi şunları at. Tüfeğimizi bir al. Pompalı al. Pompalının ağzına mermi ver. Bu kadar mermi yetmez pompalıya. Çıt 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 çıt. beş mermi mi alıyoruz? Bunu Spirit'te yedi tane bulunsa yeter. Spirit'te yedi tane bulunsa ikisinden de yeter herhalde. Düştüğümüzde mermilerimiz gitmesin. Şunları da şöyle koyalım. Üstümüz çıplak gidiyorum ama yapacak bir şey yok artık. Şöyle makineyi çekelim. Emaneti alalım. Adamlara dalalım. Çok az mermileri var ama yapacak bir şey yok. Dur, koşmadan gideyim. Bana stamina lazım. Erkekliğin onda dokuzunu gerçekleştireceğiz gerekirse. Çünkü silahlarımı düşürmek istemiyorum. Biraz daha eve yakın olsalarmış evden çakardık ama eve uzağa yapmışlar. Onu ayarlamışlar yani eve. Hem yakın hem uzak. Pislik için ideal. Şurada şey var zannettim. Hala loot peşindeyim. Şuradan çıkabilirler. Dikkat etmemiz gerek. Şuraya fazla yanaşmayacağız. Sen orada oturuyor musun? Vurdum. Çekti ve geliyor. Oo, ikisi birden geliyor. Aman ya Rabbim. Ben eve doğru kaçarım. Şurada karşılaşacağız mı? E hacı dayı, siz gelmiyorsunuz ki.
Gelmiyorsanız ben size böyle çakar çakar öldürürüm. <laughs> Yoksa geliyorsunuz mu lan? Yoksa bana oyun mu yaptı? Ulan bunlar avcı vallahi tuzak kurmuş olabilirler ha. Çakal bunlar, çakal. Bakalım ava giderken avlanacak mıyız? Ah, ıskaladım. Lan. Oğlum niye işlemiyor? Bu kadar vurdum. <laughs> Koşturuyorlar ama dağın altına giriyorlar. Oo, ben sizi burada indiririm gençler. <laughs> Böyle çıt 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 ince ince indiririm. Ha, benim gitmem lazım bunlar açılması için. Dur biraz koşayım şöyle. Uzaklaşayım. Onların alanlarından çıkayım. Onlar da geri gitsinler. <laughs> Lan yoksa yanıma mı geliyorlar? Yok, ayrıldılar. Şu arkadaş hep... Ah, beni ıskaladım, tuttum. Aha, birini öldürdüm bile. <laughs> Oğlum öldürdüm lan, öldürdüm. <laughs> Ava giden avlandı. <laughs> Biraz çakallıkla da olsa avcılık bunu gerektirir. Dört mermim kaldı. Olmadı pompalımız var. Şık şık yaparız. Vallahi dalarız. Nasıl olsa onlar bize bir şey yapamıyor. <laughs> Lan. O da şık şık yaptı. Şurada kutusu var. İnşallah bu kutu gitmez o adamı vurana kadar. Ya, anlamıyorum ki, ses kasamıyoruz ki. Arkadaş, Counter değil ki bu. Ses kasamı. Biraz uzaklaşalım. Bir daha çakarız. Acaba öldürdüm diye, kardeşini öldürdüm diye sinirlendim acaba? Bir daha gidelim. Benim merak ettiğim base'ler. Şurada da adamlar var. Bunları nasıl indireceğim bilmiyorum. Ha, o uzaklaşmış. Kardeş. Sen madem orada sıçar pozisyon... Ya orayı etkilemiyor tabii. Acaba yakına gidip pompalıyla mı dalsam? Fazla cesur olma Kaan. Şuradan kutunun içinde neler var merak ediyorum. Bakayım neler toplamış. Lan neredesin? Vay.
Lan bu kadar kazma olunmaz. Bakalım nerede doğacak. Merak ettim. Bu adamın çok az canı kaldı. Ama benim kutuya dok... Oha! Adamda tüfek var. Sınır bölgesine kadar geldiler. Yatakta doğdum, güzel. Hmm, bende bir tek tabanca var. Tabancayı alıp geliyorum gençler. Bu arada bize şey de verdi. Canlı verdi. Şunu canlı tutalım. Bu bitmesin. Hmm. Şunu da şöyle atalım. Bu elimizde dursun madem öyle. Bunları at. Şimdilik lazım değil. Benim bir tek tabancam vardı. Tabancayı alayım bari de adam şeyle geldi ya. Mermisini de alayım. Adam tüfekle geldi. Sıkıntı. Bunlar bayağı gelişmiş. Şöyle inceden silahlarımı alabilecek miyim acaba? Beni öldürdüğü için acaba canı fullem... Oha, ikisi de bekliyor orada. Vurdum. Aha, birini indirdim. İndirmemişim. Allah! <laughs> Gelmeyin lan. Gelmeyin. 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 Kanıyorum. Heh. Girdim içeri. Tamam. Buradan çarpışırım. Gelirseniz. Neredesiniz? Oğlum nereye gittiniz lan? Buradan çarpışalım işte. Şurada mısın? Ağacın şeyi mi acaba? Vay hainler. Bunlar beni öldürür. Canım az kaldı. Canım az kaldı. Şimdi bir şunları bırakayım. Tabancadan da olmayalım. Bir gideyim bakayım. Ne yaptılar onlar? İtemlerimi alabiliyorsam itemlerimi alayım. Şuraya da su koymamız lazımdı ya. Hem ölüyorum, arada onu da düşünüyorum. İşte survival bunu gerektirir. Nerede şimdi bunlar? Oğlum ben şuradan itemlerimi alayım lan. Öldürmeyin beni. O itemleri alıp sizi öldüreyim. Anlaştık. Lan ne yaptık? Korkudan kaçtılar mı ya? Bildiğin item alamadım ya. Şuradan şunu al. Şunu al. üç mermi üç mermidir. Bir de neredeler görebilsem. Oo, onun da mermisi varmış. Güzel, dört mermi iyidir. Oo, oradalar. Şu evlerine girebiliyor muyuz acaba ya? Bir denesem mi, denemesem mi?
Oha, direkt silahları çekip geliyorlar. Arkadaş. Ara toplarım. Of, buraya kadar gelemezler. İyi iyi. Buradan mermileri alırım. <laughs> Canım azdı, o yüzden öldürdüler. Yoksa nerede? Lan gezinme buralarda. Git. Başka yere git. Başka yere git. Ben oradan silahlarımı alacağım. Lan! Yatakta doğurmadı beni. Arkadaş şey mi yapmadım yoksa ya? Yatağa bir daha mı spam vereceğim? elli kere spam mı verilir ya? Of of. Benim ev ne tarafta kalıyor şimdi? Burası dağlık bölge. Bu aşağısı tamam. Evet, o eve geldim. Ayılarla cebelleştim. Kurtlarla boğuştum. Eve geldim. İtemleri alalım bakalım. Alabilecek miyiz? Orada kimse yoksa. Bir de itemler gitmediyse tabii. Şöyle şöyle. Nerede benim itemler? Şurada mı ölmüştüm? Buralarda bir yerde ölmüştüm. Hadi ya, gitti mi lan itemler? Oğlum bana gitti deme ya. Bana gitti deme ya. Vallahi itemlerimiz gitmiş. Belli bir süresi var demek ki, kayboluyor. Çatır çatır da geldiydim ya. Oş oş. Tekrar silah yap. Tekrar şey yap. Oy oy, bir dünya iş. Ama yorum, e, adamların yaptığı yorumlara baktım. Diyor ki oralara çıplak gitmeyin. Biz çırılçıplak. Bu halde gitmeyin diyorlar. Hunter'lar size ham yapar dediler. Hakikaten de ham yaptılar. Kalabalık oluyorlar çünkü. O yüzden ham yaptılar bizi. Bakalım şimdi ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Şuradan biraz odun toplayalım biz de. Tekrardan gelişeceğiz. İntikam alacağız onlardan. İntikam almadan bırakmak olmaz. Ne güzel bir taneyi de öldürdüydüm ya. Öbürleri gelmeyeydi iyiydi. Öbürleri gelince bir de yatakta spawn olamadım. O çok kötü oldu ya. Yatakta spawn olsam hallederdim. Topla topla şunları. Ama bizim şeye bakmadık ya. Sobaya bakmadık. Soba sönmesin. Şuradan bakalım sobaya. Fazla da bir şey yokmuş. At şunu şuraya. Tabancam var. Dalsam mı tabancayla?
Ulan. Yere attık, ne dalması ya. Bırak dalmayı, yere attık tabancayı. Buna su ekleyecektim değil mi? Evet, suyu bitmiş bunlar. Yanmasın. Şunlara su. Spirit. Spirit üç tane yeter. Alalım şunu ya. Zaten bir sürü itemim gitti. Ne güzel item kazandık diye seviniyorduk. İtemler gitti. Ben asıl evde ne var? Evi çok merak ediyorum. Evin içinde ne var acaba? Ben şunu alayım da. Kalabalık olsa indiririz bunları da. Tek başıma üç kişiyle mücadele edemiyorum. Ya ben buralarda bir yerde öldüm ama. Yoksa biraz daha getirdim mi de öldüm ya. Görmüyor muyum? Öyle çok yerde öldüm ki. O yüzden nerede öldüğümü hatırlamıyorum. Vallahi gitmiş itemler. İtemler. Hey, ne güzel itemlerim vardı. O zaman taktiğimiz aynı. Tepeye çıkacağız. Tüfekle ateş edip öldüreceğiz onları. Ama biraz daha toplanmamız, gelişmemiz lazım. Böyle gelişmeden de almak olmuyor. Çok sıkıntı gelişmeden de almak ya. Allah sıkıntılar sıkıntılar. Şuraya geleceğiz. Zaten onlar altı koşturuyor. Üçünü de öldür. Niye sen şey yapıyorsun ki? Zorlanıyorsun ki. Şurada. Nerede lan bunlar? Yoksa öldüler mi? Kaçtılar mı? Ne yaptılar? Şu tarafa bir bakayım. Yoksa pusuda beni mi bekliyorlar? Ulan şu evi merak ettim. Gireceğim bakayım. Nasılsa gözükmüyorlar ya artık. Baya kafamı yiyorum böyle bakıyorum orada mı acaba? Bir bakalım şuraya. Şu eve girebiliyorum. Bayağı da güzelmiş ha. Eviniz. Access denied. Kapıyı çaldım. Hunter Base peki. Oğlum bir kapıyı açın lan. Access denied. E ben buraya nasıl gireceğim? Bu ne? Odun çıkmış. Burada tahtalar var. Etiniz var mı lan? Yok. Ama külünüz var. Belki kül bir işe yarıyordur, alayım. Çalarım. Kül bile çalarım, affetme. De biz bu içeri giremiyoruz. Acaba nasıl gireceğiz? Ve bu adamlar nerede? Ben şunu lootlarım o zaman. Kimse yoksa. Biz bunları öldürdük mü? Ne oldu anlamadım ki. Kaçtılar mı? Korktular mı benden? Ne oldu anlamadım ki.
Allah Allah. Etrafta yoklar. İçerideler mi acaba? Şöyle bir lockpick yapalım da gelelim. Kapı anahtar açacağı yapalım yapabiliyorsak. Gelelim bakalım, açmaya çalışalım. Hırsızlık yapalım. <laughs> Bakalım olacak mı? Çabuk ol, güneş batıyor, güneş batıyor. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Hızlı hızlı gidip gelelim. Hızlı hızlı gidip gelelim. Hadi bakalım. Bak, aç kapıyı, aç kapıyı. Şuradan bir lockpick yapıyorum bak arkadaşlar. Şurada e, kutu açmanıza da yarıyor. Bazı kilitli olan kutuları da açmanıza yarıyor. Ne lazım dedi. Şundan lazım. Şundan lazım. Bir de şurada vardır. Demir lazım ama on beş tane lazım. Şöyle bir aşağı in. Lockpick'i yap. Biz de bu arada üstümüzdekileri boşaltalım. Şimdi şöyle atayım. Şu üstümüzdekileri bir boşalsın. Bunları bir at. Bize bir lockpick, bir de ışık lazım. Işık lazım olur. Bir de ışığımızı alalım. Bakalım. Eğer adamlar orada değilse kapıyı zorlayarak girmeye çalışalım yani. Ne olacak ki? Hırsızlık yapalım. İtem çalalım. Adamlar ortalıkta gözükmüyor kardeşim. Bakayım oradalar mı? Hala yoklar. Acaba kapıyı açabilecek miyiz? Yok, kapı içerideler. Bir açıyoruz, içerideler. <laughs> Sürpriz. Bakalım. Açabileceksek tabii. Yok. Access denied diyor. Ben buraya nasıl gireceğim kardeşim? Access denied diyor da. Bunlar devamlı yoksa burada spawn mı oluyorlar? Spawn oluyorlar da adamlar nerede? Şunu kullanabiliyor muyum ya? Hacı dayı. Şu kapıyı bir zorlasam. E ben buraya nasıl gireceğim? Balta. Balta. Balta getir. Yok. O fazla şeye girer artık. Baltayla giremem herhalde. Saçma olur. Çok saçma bir düşünce. Deneyelim. Deneyelim. Aha, ışık mışık yandı. Allah. Bir bakayım baltayla deneyeyim. Yok, bu da saçma olur. Adamlar burada. Ateş edecekler. Neredesin lan?
Baltayla dalan kafasını yardım. Ya buraya gel gel gel. Gel gel. Kafanı yardım gel. Ulan yanımda var ya. Şey olsaymış kurtarıyormuşuz. <laughs> Kafasını baltayla yardım. <laughs> Oğlum her türlü öldürürüm ben sizi. Her türlü öldürürüm. Yalnız benim bir an önce base'e gitmem lazım. Bir an önce gitmem lazım. Bandaj yapmam lazım. Ve de itemleri düşürmemem lazım. Aman yarabbim çok heyecanlıyım. Çok heyecanlı. Koştur. Bir yandan soğuk vuruyor, bir yandan kanamamız var. Hayvanlarımız dışarıda kalmış. Onlar soğuk donarak ölecek. Şuradan hemen şunu yapalım. Ya, ya işte böyle öldürürler adamı. Hemen şu yavrularımız üşümeden içeri alalım artık. Gelin lan içeri. Tavuk da e, yumurtlamış bu arada. Ve itemleri alalım. Evimize girelim. <laughs> Böylelikle baltayla nasıl <laughs> avcı avlanır onu da anlamış olduk. Tamam, kapıyı kıramıyoruz ama baltayla kafa yarabiliyoruz arkadaşlar.